Dijital dünyada fark edilmek doğru sosyal medya stratejisiyle başlar. elli bir elli Creative olarak markanızı en iyi şekilde temsil edecek içerikler üretiyor, etkili reklam yönetimiyle sizi hedef kitlenize ulaştırıyoruz. Peki sosyal medya hizmet sürecimiz nasıl ilerliyor? Öncelikle markanızı tanıyoruz. Sizlerle tanışmak ve birlikte neler yapabileceğimizi planlamak üzere ofisimize davet ediyoruz. Sosyal medyada etkileşim yaratacak ve markanızı öne çıkaracak ihtiyaçlarınıza uygun yaratıcı video fikirleri üretiyor ve sizinle paylaşıyoruz.